Devlet destekli projelerle sizlerleyiz. Sektörde lider kimliğimizle siz değerli iş ortaklarımıza ve girişimcilerimize danışmanlık hizmeti, projelendirme, İPARD ve T K D K projelerinde anahtar teslim profesyonel sistemlerimizi hayata geçiriyoruz. Proje aşamasında ilk olarak zemin etüdü ve uygunluğu kontrol edildikten sonra altyapı çalışmalarını ve betonlama işlemlerini bitirip üretimhanelerinize en uygun altyapıyı oluşturuyoruz. İkinci aşama olarak çelik konstrüksiyon işlemleri ve özel üretim raf sistemlerinizin kurulumlarını tamamlıyoruz. Üçüncü aşamada cephe ve koridor panel kaplama işlemleri ve özel antibakteriyel alt astar branda giydirme işlemleri yapıyoruz. Özellikle antibakteriyel alt branda yüksek hijyen sağlayarak sağlıklı üretimlerde önemli bir rol oynamaktadır. Yalıtım kısmı ise ilk olarak hava kabarcıklı alüminyum folyo, ikinci yalıtım kısmı on santimetre folyo kaplı izocam malzemeden oluşmaktadır. Beşinci aşamada orta koridor üst çatı panel işlemi yapıldıktan sonra iç ekipman kurumlarına başlanmaktadır. Yapılan bütün işlemlerin sonunda üretimhanenin genel kurulumunu tamamlamış olup üretime hazır hale getirilmiş olmaktadır. İş gücünde artış sağlayacak yedek jeneratör sistemi, taşıma konveyörleri, yangın söndürme, özel üretim üniteleri, soğuk hava, ilaçlama sistemi, havalandırma sistemleri, otomasyonlu üretim üniteleri, klima sistemi, özel raf sistemleri ve patentli hareket edebilen otomatik sulama ve ilaçlama sistemleri ile yeniliklerin öncüsü olarak yolumuza sağlam adımlarla devam etmekteyiz. Hiera Mantar, kaliteli projelerin profesyonel çözüm ortağı.